Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hızlı bir şekilde bir tanecik top açalım. Nereden açalım? O S orta saha değil mi? Evet. Yanlış yere tıkladım. Geçtim. Ya. Üçü de, üçü de armut oyuncu vermezsin ya. Üçü de çöp. Arkadaşlar gelin şimdi biz bunları bir çöpe atalım. Yani antrenör yapalım. Hemen çöpe atalım. Takım. Allah yanlış yere gitti. Şunu yapalım. Salah'ı. Bir, iki, üç. Bir de seni yaparım. Ve tamam. Bunların hepsini çok beğendiğim oyuncuya basacağım. Deko'ya mı bastım? Kaç tane oyuncumuz var? bir, iki, üç, dört, beş. beş. Üçünü buna basalım. İkisini ona basalım. Hadi doksanı gör. Yes, doksanı gördü. İkisini de Deko'ya. Aa, bu sen seksen yediyi görürsün. seksen sekiz oldu, iyi, iyi tahmin yürüttüm. Hemen şuradan şöyle takım yönetimi. Bayağıdır anneannemdeydim, takımı özlemişim ha. Yok, düşürüyor. Bu Pogba düşürüyor, evet. Ve bu videomuzun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Yorum yazın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay diyeceğim. Ve tekrardan diyorum, kanala abone ol, like at, yoruma sorular yazabilirsiniz. Ve durun, benim bir işim çıktı. Ben onu yapana kadar sen de abone ol. Tamam, yaptım. Aa, dur, ha, olmamış. Heh, tamam, şimdi yaptım. Ve kanala abone oldun mu? O zaman bu video bitsin ve boom.